Arkadaşlar. Fotokan TV Tabiatın Sesi programına hoş geldiniz. La ikrahe fiddin ile başlayan, yani dinde zorlama yoktur diye başlayan ayete geldik ki bu söylem birçok insanın artık ezberine girmiştir. Bunu çok kullanırdık biz zamanında. Dinde zorlama yoktur. Mesela yakınımızdaki, dibimizdeki namaz konusunda obsesif olan kolu komşu bizi camiye zorladığında dinde zorlama yoktur derdik. Onlara derdi ki emri bil maruf varmış, yok benim iyiliğimi istiyormuş, yok bilmem ne. Peki bu emri bil maruf falan filan dediğiniz konu, bu olay buradaki ayeti iptal mi ediyor? Bu soruya mantıklı bir cevap veren obsesif ben görmedim. Ama şöyle bir enteresan bir şey söyleyeyim. Mesela senin iyiliğini istiyorum diyerek sürekli aynı konuyu benimle tartışan arkadaşı bir gün dedim ki deri montumun fermuarında bir tamir gerekiyordu. O da bu işleri yapan birisi. Dedim yardım eder misin? İşte dedi ya bakamam o işlere falan. Yani kaçtı, yardım etmekten kaçtı. Ama benim iyiliğimi istiyor. Bu yüzden benim kafamı dirtikliyor sürekli bu konuyla ilgili. Böyledir. Aslında bunların derdi içlerindeki ızdırap. Yani ben yapıyorum sen de yap. Çünkü niye? Bu namaz dediğimiz ritüel insanın doğal yaşamına sonradan eklemlenmiş bir davranış. O yüzden de yük gibi. Günde 5 kere sürekli hayatının içine bu ritüeli sokma senin sosyal hayatını etkiler. Olumsuz etkiler. Şimdi bu dillere destan olmuş, dinde zorlama yoktur ilkesinin kaynağı olan ayeti incik mincik edelim. La ikrah yoktur fiddin. O el diyor ya, el din. O dinde zorlama yoktur. İkrah sözcüğü var. Bu ikrah sözcüğünün anlamı insana zorla yaptırarak nefret ettirme. Kendi yaptığı ritüellere başkasını zorlama gibi. Tiksinç, antipatik, iğrenç. Anlamı bu. Mahalle dininde bu ayet insanları Müslümanlık dinine zorla sokmaya çalışmayın diye anlaşılmış. Onun dışındaki mantar dinlerdeki o ritüel, yani tiyatral uygulamalara zorlamak gerekiyormuş. Hatta mezhebine göre namaz kılmayan öldürülür. Hepsi öldürmeye çalışıyorsa niye mezhebine göre dedik? Çünkü birisi hemen öldürelim diyor. Öbürü biraz bekleyelim sonra öldürürüz diyor. Bir tanesi de ölene kadar hapis. Yani böylece idam edenlerden ayrılıyormuş. Neredeyse aynı şey aslında.
Bir kere bu kitapta paket program gibi bir din anlayışı yok. Ve dine girmek çıkmak gibi bir durum söz konusu değil. Tabiatın kitabı biz tabiattan kopan insanı kendi doğalı olarak çıkaracağı sorunlarda çözüm sunan ve insanı insan olmaktan çıkarmadan tabiatla nasıl uyumlu hale gelebileceğini ışık tutarak gösteren bir kitaptır. Bu durumda dine girmek, çıkmak gibi bir şey olamaz. Zaten ayete dikkat edersek dine zorlama yoktur demiyor. Bakın. Fit din diyor. Fi, de, da demek bu. Dinde, o dinde ikrah yoktur. Zorlama, tam da zorlama değil yani ikrah yoktur. Öyle diyelim biz. Şimdi din kelimesini de hatırlarsak taşlar oturacak. Din kelimesi şu. Kelime-i tevhidle girilip de ancak ölümle çıkılan bir kulüp değildir. Anlamı tek kelimeyle borç demek. Birkaç kelimeyle ödemen gereken borcun bilincinde olman. Yani dini olmak, o borcun bilincinde olman demek. Borçlu olduğunu bilmen demek. Dini olmak. Kat olmuştur, tebeyyene, anlaşılır hale gelmiştir. Er rüşt, yani olgunluk, rüşte ermek, olgunluğa ermek. Biliyorsunuz bu kelimeyi. Türkçe'de de var. Etimolojik anlamına daha önce bakmıştık. Bir insanın bir izi takip edebilecek kıvama gelmesi, yani olgunluğa erişmesi. Rüşt diyor kitap. Tebeyyene açık hale gelmiştir. Minel gay, gaydan, şu gay kelimesi neyse bu yoldan ayrılmıştır. Femen her kim yekfur hiçe sayarsa bir tağuti, tağutu hiçe sayar ve yu'min billahi ve Allah'a güvenirse. Şimdi şu toplum için olmak durumu vardı ya, din kelimesi. Şuradan biz devam edelim. Beyin profesörü neydi adı? İsmail Hakkı Aydın. Bir televizyon programında orman, yani doğa özünden örnek veriyor ki tam benim kafa. Ki bir ormanlık alan düşünün. İçinde ağaçların, çiçeklerin, böceklerin, solucan, kuş, yılan ne varsa. Ormanı orman yapan bütün unsurlar bir aradayken içlerinden bir tane çiçeği seçip de bütün orman bu çiçek için var demek mümkün mü? Asla. Ama o çiçek orman için var. Çünkü ormanı orman yapan unsurlardan biri de o. İşte polen salgılar, koku yayar, arıları besler, ne bileyim vardır birçok görevi, biz bilmiyoruzdur daha nice.
Yani bir insan, yani bütün toplum benim için mi var? Tabii totem olsam, baron, din baronu, tağut olsam evet. Şimdi birazdan göreceğiz tağutu. O anlama geliyor. Ama öyle değil. Bu kitaba göre sen bir birey olarak toplum için varsın. Yani topluma karşı bir borç halinde olma bilinci. Böyle bir borcu olduğunu kabul etmeyen, yani bu kitabi söyleme göre dinsiz, borçsuz kişi mesela çevreyi kirletirken rahatsız olmaz. Vergi vermemenin yollarını araştırır. İcabında milliyetçidir. Ama toplumu kendisi için var kabul eder. Yani borçlu değil de alacaklı gibidir. Dinsizlik tam da budur işte. Ağzından ayet, hadis düşmeyen heriflerden biri namaz mamaz her türlüsünü içinden geçiyor yani. Çevresine göre çok iyi bir Müslüman. Ama ne askere gider ne de yanında çalışanın parasını tam ve zamanında öder. Eğer onunla birlikte çalışıp da alacaklı olarak ayrılırsan, ki öyle ayrılırsın, bir daha da asla o paranı alamazsın. Çünkü yakınındaki Tanrı adına konuşan din baronlarından, tağutlarından aldığı ahlaki kültüre göre bunlar normaldir. Onun kendi küçük dünyasında birisi onun inandığı tanımda kafir gibi bir şeyse ona ödeme yapmamak artık önemli bir şey konu değildir. Ayıp falan da değildir. Mantar din gözüyle değil de toplumsal gözle bakarsan, ya da şöyle diyeyim, toplumsal beklenti bir zamir olsa ve dile gelse söyleyeceği tek şey bu herif tam bir kanser hücresi. Toplum içerisinde tam bir kanser hücresi. Ama namazını falan çok dikkat ediyor. Aynı zamanda topluma karşı zerre borcu yoktur. Peki bu heriflerin üzerinde durduğu yol nedir? İşte bu gay yolu. Tağutun yolu. Bakın tağutun yolu gay yolu. Rüşt ise Allah'ın, ona güvenirsen onun çizeceği yol. Tağut tanımı göreceğiniz üzere kendisini çok üstün görerek insanların mallarını yiyen, küstah, sınırı aşan. Tam da din baronları. Para topluyorlar. Mallarını, aklını ve malını, emeğini kullanıyorlar insanların. Kendilerini çok üstün, kural üstü görüyorlar. Yani sizin de fark edeceğiniz üzere din baronları. Tanrı adına ve Tanrı'nın konuşmadığı şeyleri konuşan kişi demek. Aynı zamanda dağın en yüksek kısmı anlamına da geliyor ki bu cepte dursun, ileride lazım olacak. Mesela bir yerde dağa sığınırım diye bir ifade göreceğiz ve orada diyeceğiz ki ha bu Everest Ağrı Dağı gibi bir şey değil bu. Dağa tırmanmak değil bu. Bu adamın sığınacağı yer demek ki din merkezine sığınırım.
Böyle bir şey. Tabii oraya geleceğiz. Tağut kelimesi İslamcı görüntüsü veren Kürtçülerin en çok tekrar ettiği kelimelerden biridir ve özellikle ve sadece Atatürk için kullanırlar. Halbuki Atatürk Tanrı adına konuşan biri değildi. Tam tersine Tanrı adına konuşan otorite olmuş yerleri susturdu. Bu özelliğiyle, bu şanlı özelliğiyle tarihe geçti. Bu noktada tağutlar Firavundur. Hocam bu kimin iddiası? Tağutlar Firavun mudur? Tabii ki de bu kitabın iddiası. Bakın 3 kere onun için tağut oldu der. Onları Mısır'ın sisteminde başkan yapan şey Tanrı'yı temsil ediyor olmalarıydı. Ki bu noktaya da bir anda gelmediler. Onun da bir arka planı var, hikayesi var. Çok uzun ama şöyle diyeyim. Mesela Kuş Krallığı varmış. Oranın din adamları ile birlikte hareket ediyorlarmış. Sonra anlaşamamışlar. O din baronlarını kovuyorlar. Bu sefer diyor ki Mısır'a. Ya diyor biz nasıl tanrısız mı kalacağız? Firavunlar o iş bizde diyor. Artık tanrı biziz. Tanrı adına konuşuyorlar. Böyledir bu işler. 7'ye bakın bu rüşt yolu ile gay yolunun, tağutun yolu olan gay yolu ile yaratanın, tabiatın, doğanın yolu olan rüşt yolu birbirine zıt yollar olduğunu 7'ye 146'da bir daha örnek olarak göreceğiz. Rüşt bu kitabın bahsettiği insanlık için yaşa ve yaşama destek ol yolu. Yaşama destek olmak için benim topluma karşı bir borçlu olduğumu bilmem lazım, kabul etmem lazım. İşte bu rüşt yolu. Olgunlaşma kelime anlamının olgunlaşma olması da çok önemli, çok kritik bence. Yani dini bir kavram değil. Doğa bizi olgunlaştırmaya doğru yürütür. Biz karşı çıkar da saçmalarsak olgunluğa yakışmayan işler yaparız. Bu davranışlar da işte taşkınlık, vahşilik, bencillik, azgınlık gibi gay yoludur. Halbuki kendimizi tabiata teslim etsek her şey yoluna gidecekmiş yani. Yani bitkiden örnek. Ufacık bir fidan ekiyorsun. Gerisini doğaya bırak. Rüşte eriştiriyor onu bak. Rüşte eriştiriyor. Ve meyve vermeye başlıyor. Konu insan olursa topluma verimli hale gelmesi rüşte erişme anıdır artık. Ve din tam da budur. Gay yolu tabiata aykırı işlerdir. Baronların dini tabiata aykırı işlerdir. Yani din baronlarının dinidir bu. Mesela baron gay yolu nedir diye soracak olursak baronların dinini yaymak, küçük kız çocuklarını evlendirmek, abuk subuk kurallara karşı gelenleri öldürmek, namaz kılmayanları gibi mesela. Peygamber uçmaz diyenleri modern çağda öldüremediğin için işten çıkarmak.
Evliyaların uçtu kaçtı hikayelerini, hatta giydiğin elbisenin rengine bile fetva verenleri kabul etmeyenleri öldüremediği için kötülük yapmak. Gay yolu. Kur'an'ı kendi dilinden okuyup anlamayı yasaklamak. Gay yolu. Ki uzun sakallıları en çok korkutan şey de Kur'an'ın Türkçe okunmasıdır. Dikkat ediyorum ben. İçlerinden de geçtim zaten, biliyorum. İnternette de görüyorum, hala aynı saçmalıkları geveliyorlar. Ve burada altını tekrar tekrar çizmek istediğim bir konu var ki tağut, yani Tanrı adına konuşanlara karşı burada yekfur diyor. Kefere yapma, kafir. Bir tağuti. Tağutu yani tağuttan geleni hiçe saymak. Bu karşılıklı olur, tek taraflı olmaz değil mi? Onlar da bize aynı şeyi yapacaklardır. Ki bugüne kadar ki etrafındaki bütün bu tür heriflerin hepsi bana kafir demiştir. İşten çıkartanların da derdi aynı şeydi. Onlara göre kafir olmamdı. Son çalıştığım yerde de işverenin ortağı olduğunu zanneden gereksiz bir herif bana demişti ki imkanım olsa seni burada bir dakika bile çalıştırmazdım. Niye biliyor musunuz? Kabe'nin Hacer-i Esved taşı gökten indi hikayesine Kur'an'da böyle bir saçmalık geçmez dedim diye. Tabiata aykırı olduğu için yani saçmalık diyorum. Tabiata aykırı işler Kur'an'da geçmez dedim diye. İşte gay yolu. Aynen kitabın dediği gibi onların gözünde kafir olduysam her şey yolunda demektir. Bu dediğini yapan, yani tağuttan geleni, din baronlarından geleni, gay yolunu hiçe sayıp yaratana, doğaya, ortak vicdana yu'min, güvenirsen fakat o durumda, hemen o durumda olmuştur. Ne? İstemseke, sımsıkı olmak, yapışmak demek. Türkçedeki sımsıkı bu Arapçadan geliyor. Ya da Arapça Türkçeden geliyor, bilmiyorum. Sımsıkı olur neye? Bil urvetil vuthka. Buna çevirmenler kopmayan kulp demişler. Ben bilmiyorum yani. Ben öyle bir anlam bulamadım şahsen. Ama anlam bütünlüğüne uygun, cuk diye oturan bir açıklama buldum. Urve sözcüğü bir ilişki sonrasında asla pişman etmeyen güven merkezi demek. Kulp nereden çıktı ben anlamıyorum ya. Lokman 22'de aynı ifadeyi görüyoruz. Kim kendisini tabiat kurallarına serbest bırakır, ortak vicdana uyumlu hale gelirse kendisini asla pişman etmeyecek olan güven merkezine yapışmış olur. İnsanın tüylerini diken diken eden bir ifade. Buraya kadar gelmişken bir önceki ayete bakalım mı? Hem sağlama yapmış oluruz. Tabiatın kitabına uyun dendiğinde yok olmaz, biz babalardan süre gelen yani rivayet, fıkıh, menkıbe, totem hikayeleri üzerinde bize anlatılanlara uyarız. İşte iki yol. Gay yolu ve rüşt yolu.
Düşünsene ya, rüşt kelimesi kullanıyor. Enteresan değil mi? Rüşt, olgunluk, olgunlaştırma. Yani tabiatın bize ister istemez itelediği yön. Sapasağlam, yani güven merkezine yapışmıştır. Len fisame leha, onda hiçbir ayrılık daha sonradan seni pişman etmez. Vallahu semi alim. Yaratan semi'dir, işitir ve bilir. Yani ortak vicdan da duyduğunu anlamaya, öğrenmeye yatkındır. Allahu veliyyun, Allah velisidir. İllezine, o kimselerin ki amenu, özgüvenli insanların. Yüreğinde anksiyete, yani kaybetme korkusu olmayan, paylaşmaktan korkmayan, ekmeğini suyunu paylaşan, ihtiyaç fazlasını gözü açık kapalı her türlü veren, feda edebilen sapasağlam adamların velisidir. Veli, bu kelimeleri her seferinde farklı açılardan ele alalım ki tam öyle anlayalım. Bizim kullandığımız bir kelime, bu sefer Türkçeden gidelim. Veliaht. Yani mesela ben işte tahta geçecekmişim. Sırada ben varmışım. Ne diyorlar? Veliaht. Yani tahtın velisi. Yani taht ile aramda kimse kalmadı demek. Veli işte budur. Allah ile aramıza kimseyi koymazsak, ki özellikle tağutlar, din baronları, işte bu veli olmaktır. Bu kimselerin velisidir. Kimlerin? Amenu olanların. Yuhricuhum, onları ihraç yani çıkartır. Minez zulümat, karanlıklardan, yobazlıktan, bağnazlıktan çıkartır. Nereye doğru? İla e doğru. Nur. En nur. İşte bu kitabın işaret ettiği medeniyete doğru. Vellezine keferu, ve insanların hayatını, hayat hakkını, yaşamını hiçe sayanların evliyauhum, onların evliyaları ki çoğul geçiyor. Demek ki tağutu biz çoğul olarak ele alabiliriz. Tağuttur. Yani din baronları. Tanrı adına konuşan. Bak özellikle bakın kral falan değil, siyasi başkan değildir bu. Kürt arkadaşlar bunu hep yanlış kullanmışlar. Tağut, Tanrı adına konuşan, liderliğe oynayan ama Tanrı'nın konuşmadığı şeyleri konuşan kişiler. Bunlar işte kafirleri, yani bu insanların hayatını hiçe sayanların kankasıdır. Evliya kanka gibidir. Yani yapışıktır. Aralarına kimseyi almazlar. Keferu'ya bir örnek vereyim mi size? Bakın. Şu vatandaş, lafın gelişi vatandaş diyorum. 300 bin lira borcu olduğu için kuzenini öldürüyor. Altınlarını almak için. Kendi çıkarı için kuzeninin hayatını hiçe sayıyor. Hiç yerine koyuyor. Adam yani insanın hayatının ile kendi borcunu yan yana getiriyor. Bu diyor adamın, bu kadının hayatı diyor hiç. Kefere yapmış yani.
Ha, bu sosyal bir örnek. İşte namaz kılmadığı için öldürmeye çalışan tağutlar da aynısı. İnsanın hayatını hiçe sayıyor. Kendi kuralları için. Yani o gökten taş inmedi, peygamber uçmaz gibi şeyleri öne sürünce adam beni öldüremediği için işten çıkartıyor mesela. Hani imkanı olsa öldürecek. Ona göre kafir oldum. Şimdi ne yaptı? Tağut kendi kuralları için benim hayatımı hiçe saydı. Böyle bu hayat işte böyle. O tağutlar da yuhricuhum, onları çıkartır. Nereye? Minen nur. Min, den, dan demek. Nur, yani o ışıktan, ışık varken onlara uyarsan ile zulümat, karanlığa, yobazlığa, bağnazlığa doğru gidersin. Evet böyle yani. Gerçekten de böyle. Ulaike işte onlar, eshabunlar karşılıklı tağutu da onu takip edeni de kafiri de hep beraber eshab, yani arkadaşlar olacaklar. Ama nerede? Narda, yani köz içinde, kor içinde. O nefes alınamaz olan yerde. Hum onlar fiha orada halidun, kalıcıdırlar. Orada nefes alamazlar, zehir solurlar. Yakışır da onlara böyle bir şey. Tam da layık oldukları yer. İnsanların hayatını hiçe sayıyorsunuz. Uçtu kaçtı saçma sapan inançlarınız, 6000 yıllık Sümer kalıntıları, mantarlaşmış dinler yüzünden insanların hayatını zehir etmeye çalışıyorsunuz. Neyse ki medeniyet çağındayız da öldüremiyorlar. Hani bu Türkiye'den çık şöyle Afganistan'a doğru git, tamam. Şimdi bu paragrafın felsefi okunuşuna geçelim. 256. Tabiatın olgunlaştıran temiz ve toplumsal bilinç yolu, dinci yobazların karanlık yolundan net bir şekilde ayrılmıştır. Ve onda bağnazlık yolundaki gibi insan doğasına aykırı, bıktıran, usandıran ve nefret uyandıran bir durum olmaz. Doğanın kitabına güvenen kimse, tağut sıfatlı din baronlarından geleni ciddiye almaz. Zaten asla hayal kırıklığı yaşamayacağı bir güven merkezine yapışmıştır. Bunları dinleyen ya da okuyan herkes anlayacaktır. Bu kitaba güvenip paylaşmaktan korkmayanlar, yaratıcı ile aralarına hiçbir din baronunu sokmazlar. Doğanın yönlendirmesiyle yobazlıktan medeniyetin ışığına doğru yürürler. Toplumun hayatını hiçe sayanlar ise çıkar gereği sahtekar din baronlarından ayrılmazlar ve onların gölgesinde ışığa rağmen karanlıklara doğru yol alırlar. Layık oldukları yer hep birlikte hiç ara vermeden zehir solumaktır. Her seferinde söylüyorum, her bir paragrafta söylüyorum. Bu kitap din kitabı değil. Görüşmek üzere.